Şimdi Nazmi olsa iki demlik içerdi. <laughs> Vay yavrum vay. Sende bu enerji varken yavrum. Şş, ne örüyorsun lan? Red Bull, Red Bull. Reklam yapmayın arkadaşlar. <laughs> Allah Allah. Hacı ben gerçekten de faydası var. Bir de kahveyle karıştırıyordum ben. Valla. İlk önce abi Red Bull'u patlatıyorum. Soğuk ya. Fazla beklemiyorum böyle ağzım hemen klimatize olunca normal şeyine döndükçe bir tane de kahve patlatıyordum. Gece yarısı ne bileyim o zamanlar da gece sürüyorum tabi. Ee, saat ikiye üçe kadar tutuyordu valla. O işi böyle saat dokuz buçuk on arası yapıyordum. Güzel oluyordu. Patlat. Bir de şimdi espresso içiyorum, ikisine değer yani. Levo. <laughs> Acaba gerçekten de. Ya bir şey yapman lazım abi. İnsanız yani, yoruluyoruz, uykun geliyor. İşte sıkıntı yani. Şöyle saniyelik gözünü kapattığın zaman ben bittim. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Ve muhtemelen birçok şeyimiz öyle buradaki arkadaşlar. Bilgisayarın önünde oturmuyor sadece. Kurt kafayı koyayım da şu masaya. <laughs> Direktman odaklanacaksın daima. Muhtemelen aynen kardeşim, espresso kahvelerin en sağlıklısı bence. Karışımlı marışımlı değil. Direkt basıyor pat içiyorsun abi. İşte şeysi önemli, onun seviyesi önemli. Çok kaçırmayacaksın. Güzel olacak, böyle kaliteli bir şey olacak. Para, verdiğin paraya değecek. Vallahi bak gerçekten espressodan hariç başka bir şey içmeyin bence. Eğer dayanabiliyorsanız yani. Siz de benimkisi gibi Adanalı değilsiniz biliyorum. O yüzden kaldırmayabilirsiniz espressoyu hacılar. Selimciğim hoş geldin sen de. Kusura bakma, yeni mi katıldın? Dur lan kafam karıştı. Bir kontrol edeyim. Şeye çok daldık abi. History. Türkiye'de düşük diyor. Selamlar Belçika Yusuf. Yusuf bin dokuz yüz yedi evet. Hacım hoş geldin tekrardan. Memnun oldum. Nasılsın? Belçika'da hava soğuktu bugün değil mi? Aynı hava burada da vardı valla. En iyisini yapıyorsun abi. İki, iki tane termos içilir mi lan? Ana kurban olayım vallahi bak. Onu şimdi bir de vücut onu böbrekler abi iki litreyi çalış yapamaz abi. Zaten su içiyorsun.
Thank you very much. Dankeschön, dankeschön. Lütfen taşkınlık yapmayalım arkadaşlar. Selim Belçika, ha şey, Belçika'nın neresinden diyor şeye. Ee, Belçika güzel ya. Kendi halinde insanlar hepsi. Sercan'cığım hoş geldin. Aleykümselam. İyilik be. Aa çocuk yine başladı abi.
Hotbuller und mir.
Neyse. Konuşuyormuş.
Ja, fünfzig K, ihr seid doch crazy, Alter. Vielen, vielen Dank.
elli K, elli, elli bin attılar.
Ähm, ist es von... Ja, hast du gesagt.
Uf.
Das müsste dann das hier sein. Nee. Nee, das hier.
O, güzel sorduğun için Aleyna. Tabi. Aleyna'cığım. Aleyna. Adam gitti.
Ich habe noch nie auch nur ein Lied von Lacazette gehört. Ich kenne kein Beat von dem.
Hacı ben de ben de izlediklerim var yani. Şimdi TikTok'tan güzel bir çocuğa rast geldim. Ya şimdi live sırasında müzik çalmamız birazcık şey oldu, kult oldu bizde. Ee, devamlı böyle bir müzik olacak. Bazen oluyor kapatıyorum falan ama çok nadir. O yüzden de bu böyle bir şey seçtim bugün. Çocuk bak TikTok'ta sayfası var, yorumlar alıyor, hediye falan atıyorlar atıyorlar da müzik yapıyor, beats'i kendisi yapıyor. Muhtemelen oradaki o o kelimeler şeyinde hat, e, kaydedilmiş. Yorumları da oralara boş yerlere ekliyor. Öyle bir şey yapıyor. Ama gerçekten de yorumlara yorum yapıyor. Şarkı uyduruyor.
Oha, das ist krass, Mann. Ja, man, deutsche Rapper behandle ich wie mein Sandsack.
Evet hacı, yetenekler var. Ne nece yetenekler var.
Mashallah. Nein, ich bin jetzt unterwegs und mache alle Baller, Baller.
<laughs> Leva diyor ki patlat Müslüm Baba diyor.
Dicker, kranke Scheiße, Mann, die Zeit ist
Levacım bugün belki öyle değil. Bugün bu bu stilde gideceğiz valla.
Text hatte. Warum machst du keine eigenen Songs? Ey, das mach ich doch, Bruder, komm
Gerçekten yetenek bir şey hacım.
Check doch mal den Link in meinem Profil und dann wirst du sehen, ich mische schon länger mit in dem Spiel. Immer wieder Texte schreiben, Lina schreibt mir Hi. Wunderbare Zeit, Alter, komm rein in mein Life. Nimm dir doch ein Plätzchen, ein Stuhl ist noch für dich frei. Mann, ich schreibe meine Zeilen nicht, die
Evet gençler. Bence güzel söylüyor. Almanca rap yapıyor.
Mann, ich hab für eure scheiß Faxen Zeit. So muss sein. Boni sagt doch please, Bro, kein Problem. Ja, ich komme wieder rein wie Fritze.
Suya takviye devam.
Auf meine Gegner machen Salto. Findest heute am Start mit Drachen und der schreibt
<laughs> Meine Gegner machen Salto diyor. <laughs>
Ich Robert Geissen. Bin da wieder da am Start. Ja, what the fuck, was geht denn gerade ab? Sag mir bitte, Alter,
Evet. Birazcık fındık yiyelim.
haben kein Talent, das ist just Lacazette.
Fındık fıstık iyidir hacılar.
Denn ich hab mal wieder Bock und ich kille diese M Cs wieder mit der Glock. Max Beat von Mir bitte, kein Problem, ja, ich schreibe es mir in die Mitte. Ich muss mir notieren, weil ich das hier sonst vergesse. Mann, ich rappe schon mein Leben lang, bin von dem Beat besessen und ich rappe mal wieder gegen all die dummen Trottel.
Çok güzel hacı. Ne diyorsun sen? Vallahi bak.
Hatte keine Zeit zu verlieren, macht euch von den Socken.
Ya.
Ja, du weißt doch, dass der Weg sich lohnt. Alter, wenn ich Mikrofon, dann werde ich zu Megatron.
Müziği ve kelimeler de güzel. Oturtturuyor böyle.
Kein Problem, sie sagen mal wieder Danke. What the fuck und ach du Schande. Ich... Irgendwas Beat ist aus, ich brauch keinen Reim mehr, scheiß drauf.
Bushido diyor.
Buni, dein Moment, welcher war's?
Ama böyle de cevherler var.
Was wünschst du dir?
Levo'cum valla. Onlar isim yapmış adamlar.
Ostfriesland, wow, Nils, schöne Grüße zurück, ey.
Belli yani.
Leute, vielen, vielen Dank.
Bu böyle kişiler senin benimkisi gibi böyle yeteneği var. Adam değerlendiriyor bak.
Lasst uns gemeinsam wachsen, kommt in die Gang. Und helft mir sehr, sehr gerne beim
Heisenberg. Aleykümselam. Hoş geldin hacı ya valla. Daha yeni görüm.
Lieber, ich mach doch eigene Songs.
Aynen onlar da güzel rap yapıyor. Tabi tabi onlar kral rap.
Da Spotify dieses...
Rap'in kralını yapıyorlar ya. Amerika zaten başta ama onun yanında Fransızlar da bak Meksikalılar da önde abi güzel. Onların da rap hoşuma gidiyor. Ama ona, biraz onların kızı cıvık böyle.
Jetzt ist dein Moment, wir warten.
Tam böyle hard. Amerikalılar muhtemelen bak Brezilya'da da güzel rap yapıyorlar.
Geil, gleich mal abchecken. Sehr, sehr gerne. Sehr, sehr gerne Spotify abchecken. Es wird sehr viel kommen, habt nur Geduld.
Hı-hı.
Da sind ein paar alte Songs dabei.
İlk Bushido da çıkarttı diyor Alman rapini diyor. Aa, öyle mi oldu lan? Yok canım.
Videos gesprochen, ich bin mit Tonstudios in Kontakt. Es ist ganz viel passiert und es wird ganz viel Musik kommen.
Valla o konuda yani ben fazla bir şey diyemeyeceğim hacı. Bushido çıkartmadı. Vallahi bak eminim. <laughs> Eke. <laughs> Sen de eminsin değil mi? <laughs>
Wir wollen was Liebes, was Trauriges, was Emotionales, dann machen wir es.
Yok lan vallahi nein. Kann nicht sein.
Hauptsache emotional.
Unmöglich hacı. Almanya'da re, ilk rap'i Bushido çıkartmadı.
Bin ich am Start.
Ya vallahi bak.
Nee, wenn's geht, eine Stunde da, ne?
Ha, like attım adama.
Thumbnail Mädchen mit Bär.
Kumar mı? Ne? Ne? Yok hacı ne kumarı lan? Allah korusun. Abo. Lan düşmanım vallahi bak düşmanım var mı yok mu bilmiyorum da. Normalde yok benim bildiğim. Ama düşmanıma bile o, e, şey yapmasınlar derler ya vallahi bak. Aman aman alkol. Ya alkol diyorum. Kumar var ya
Aber wie gesagt, über den Link findest du alles.
bir insana yapacağın en kötü en kötü kötülük. En berbat.
Hı. Allah korusun gençler. Alışmayın, alışmayın. Güzel paralarınızı yiyin için ama başkalarına hediye etmeyin. O alın teriyle kazandığınız paraları. Hacı ben otuz sene diyorum da bak önce Kartel martel hepsinden önce. Onlar da Alman rapçiler. Bushido Kartel'den eski mi? Ne demek Leo? Erciye, Karakan, hacı bunlar hepsi. <laughs> Etme be. Oo Kedulla aleykümselam. Hacı hoş geldin. Elektronik bilme. Vallahi öyle bir laf onun kitabın tam ortasından açtın hacı. Başlığı ben bilmiyorum ki. Ne diyeyim yani? Hah hacım aynen bak Leo'cum. Görüyor musun? Bak rapten anlayan, müzikten anlayan bir tanesi. <laughs> Bu ne ola Bushido? Bushido adam vallahi bak ben sevmem. Hiç. Das ist alles nur fake.
Geredet, ich werde immer scheitern. Weiterlaufen und ich mach das alles für meinen Bruder Scherz. Oh verdammt, ich bin da draußen, die Straßen vom Bruder Schwert. Ich muss weitermachen und wir liken weiter. Geil, Mann, wir machen das gemeinsam, die Karriereleiter. Scheiße, und doch wenn ich mich am Mikro mal verspreche,
Nazlıcan Bilo. Lo Bilo.
ich muss weitermachen, du musst in die Gegend kommen. Ich bin unterwegs, Personal Text der Mega.